Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video daha beraberiz. Bugün Bioshock Infinite çekiyorum. Ee, bu da ikinci sürpriz oyunumuz oldu. İlki Mount and Blade Warband'ti. Bu da ikinci olan. Şimdi tamam, oyunu oyna diyeceğiz. Ee, ben az bir şey oynadım. Ee, bir deneme yaptım kendi kendime. O yüzden yeni oyun. Tamam, kaydın üstüne yaz abi. Sen yaz. Şimdi kolay karizma ister olmaz. Zor da videodayken tam performansla oynanamadığı için ortaya seçiyorum. Ortası abi. En iyisi o. Bioshock yazısı çıktı ve oyun başlamak üzere. Bununla beraber bir, iki, üç, dört, dört tane serimiz oluyor. Bir tane daha seri başlayacak. Ve onunla beraber bir, bir, bir tane video çekme düzeni yapacağım. Onu bir karışık seriyle bir bölümde söylerim.
Are you afraid of God?
Adama bak ya, tövbe tövbe. Bir senden korkuyorum ama bir tanrıdan korkmuyorum ya. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ben ya burada fazla konuşmayacağım. Çünkü size hikayeye bırakacağım oyunu. Gerçekten oyunun hikayesi çok güzel.
Are you going to just sit there?
Ve şu an sinematikler başladı.
As compared to what?
Hikayeye hoş geldiniz.
Standing?
Not standing, rowing.
Rowing? Hadn't planned on it.
So you expect me to shoulder the burden?
What's this?
Şimdiden bunu söyleyeyim, arasında konuşacağım.
No. I do expect you to do all the rowing.
And why is that?
Coming here was your idea.
My idea.
I've made it very clear that I don't believe in the exercise.
The rowing.
Adam ve kadın kavga ediyor.
No. Imagine that's wonderful exercise.
Daha doğrusu tartışıyorlar.
What? The entire thought experiment.
Excuse me. How much longer?
Bizi hiç umursamıyorlar bile.
One goes into an experiment knowing one could fail.
One does not undertake an experiment knowing one has failed.
Oo, güzel bir silah.
Can we get back to the rowing?
I suggest you do, or we're never going to get there.
Ve e, bir şeyler yazıyor kağıtlarda.
No, I mean, I'd greatly appreciate it if you would assist.
Bir kız var resminde.
Perhaps you should ask him. I imagine he has a greater interest in getting there than I do.
I suppose he does, but there's no point in asking.
Why not?
Because he doesn't row.
He doesn't row?
No, he doesn't row.
Ah, I see what you mean.
Bunlar bizden mi bahsediyor ya, tam anlamadım da. Arkadaşlar hikayesi e, Elizabeth diye bir kızı bulacağız biz.
We've arrived.
İşte hikaye o. Yani o değil de tamamen. E, görev Elizabeth diye bir kızı bulmak tam anlamıyla. Getireceğiz onu buraya. Şöyle bir tane.
Shall we tell him when we'll be returning?
Şu an e, biz
That change anything?
It might give him some comfort.
oyundayız. Sinematikler bitti.
Is that something we can agree on?
Bizi buraya bıraktılar.
Hey!
Şurada para varmış, parladı.
Somebody meeting me here?
I'd certainly hope so.
It does Seem like a dreadful place to be stranded.
Hemen bir koşalım biz.
Someone inside.
Ah, belki içeride birisi vardır. Tamam. Kapıyı çalalım.
Excuse me. It's Booker DeWitt. I guess you're expecting me?
Bizim karakterin adı Booker DeWitt. Burada e, günahlarından bu havuz kullanarak arınabilirsin diyor herhalde. Fazla İngilizcem yok ama galiba öyle bir şeyler diyor. İyi, bizim tip ortaymış.
Good luck with that, pal.
<laughs> Görev ne? Burada bir şey parladı. Para. Tamam, bunları ye falan. Ha, sağlığımız dolu. İyi, biz buradan gidelim. Booker sen git bakalım.
Is anyone here? Hello?
Telefonu kullan diyor. Bir kullanalım. Tamam, kullandık. Bir şeyler oldu mu bilmiyorum. Bir şey yazı çıktı ama hatta dolaba ara. Parayı alalım da sağlığımız dolu. Oyunu acemice oynayabilirim çünkü fazla oynamadım. Bir kere oynadım. Bu ne lan? Ödümü kopardı.
Shit.
Adam da küfür etti. Ne yazıyor? Bizi hayal kırıklığına uğratmak. Kırıklığına uğratmak, kırıklığına ne ya? Konuşmayı da bilmiyoruz. Konuşamıyoruz. Neyse, bu kırsat burada fazla uğraşma. Biz de yukarı çıkalım. Arkadaşlar oyun kendi kendine kaydediyor. O yüzden bazı yerlerde videoyu kapatacağım. Öyle rastgele bir yerde kapatmayacağım rastgele. Zilleri kullanalım.
Wait a minute, that card.
Dur biraz o kart diyor. Tamam. Yok, olmadı. Şimdi oldu. Bu ne lan?
What in the world?
Adam da benim dediğimin aynısını diyor resmen. Hava kararıyor. Kararmıyor daha doğrusu, kırmızılaşıyor. Geri kendi rengine dönüyor. Tamam, para da bulduk. Abi biz getirin. Abi bizim bu işle ilgimiz yok ya. Öylesine geldik, şimdi gideceğiz. Beni bırakırsan gideceğiz yani. Oğlum hava çok kararıyor. Kararıyor bir dakika bir. Çok kırmızılaşıyor.
altmış F P S'nin sa- sabit şu an. İyi. Ne? Bir şeyler oluyor. Kapı açıldı. Abi ben oraya gitmem. Ben oraya gitmem. Orada bir şey çıkacak.
All right. So you expect me to
Pekala, görünüşe bakırsa benden sandalyede oturmamı istiyor. Uf, korktuğum şey. Hadi bakalım. Bismillah. Oturduk. Hadi bakalım. Ne oluyor abi hakikaten? Ellerimiz gitti.
Make yourself ready, Pilgrim.
Bağlıyorlar. Geri sayım var.
The bindings are there as a safeguard.
Bizi uzaya fırlatacaklar abi, ne oluyor? Adam mı söylüyor bu iyi işaret olamaz.
No, no.
Biz oraya düşmeyelim de. Adam bak silah gitti, çok üzüldüm gerçekten.
Ascension in the count of five.
Silahımız gitti ya. Güvenlik açısından galiba silahımızı attı. Bizi fırlatacaklar uzaya mı bilmiyorum.
Ascension.
Fırlattılar.
Ascension.
Yükseliyoruz bayağı bir.
Five thousand feet.
Var ya, bunun yerinde hiç olmak istemezdim.
Ten thousand feet.
Kendimizi de görüyoruz arasına.
Fifteen thousand feet.
Ooo, dört bin kilometre falan.
Hallelujah.
Uf. Biz nereye geldik abi? Nereye geldik lan biz ya? Çok fena bir yer burası. Yani arkadaşlar doğrusu uçan bir şey. Uçuyor. Kimliği uçan bir şey. Düşüyoruz. Ama çok güzel bir şehir ya. Uçuyor abi. En çok beğendiğim özellik uçması ve e, grafikler. Oyunun grafikleri çok gerçekçiymiş. Bir tane adam abi çıktı. Hazneye çıktı bir tane şuraya. Düştük şimdi. Ne oldu e? Düşmeye devam ediyoruz. Bizi yanıltmış. Abi ne oluyor, karanlık. Tamam. Grafikleri çok güzelmiş ya oyunun. Hikayesi de çok iyi. Bana göre tabii bunlar. Bu yorumlar bana göre çok iyi bir oyun bence. Abi indikçe iniyoruz. Arkamıza dönemiyoruz. Takılıyoruz ya burada. Abi o adam değil miydi resmi gösteren? O dayı değil miydi ya? Oydu oydu. Hadi açıl. Ne oluyor? Biz mi geriye gidiyoruz yoksa bu mu açılacak? Tamam, bu açılacak.
Abi eller. Tamam. Ellerimiz de açıldı. Gidebiliriz. Şehre bir yol bul. Ayrıca arkadaşlar neye bastığınız zaman gösteriyor.
Excuse me. Where am I?
Heaven, friend. Or as close as we'll see till judgment.
Cennet diyor ya da kıyamet günü kaldı.
Let's keep such questions to myself.
Vallahi şu an kimse bilmiyor. Galiba da bize dalga geçiyorlar burada. Ne yapacağız abi ya?
And every year, on this day of days, we recommit ourselves to our city and to our prophet, Robert Preston.
Neyse biz bir şuradan gidelim. Şurada birileri var. İşte topluluk var.
We recommit through sacrifice and the giving of...
Geçebilir miyiz? Ha, tamam.
Is it someone new? Someone from the Sodom below, newly come to Columbia
Herkes bize niye bakıyor?
before our prophet, our founders, and our Lord?
Neyse.
I just need passage into the city.
Sadece bu şehre giriş bulmalıyım.
Passage to the city.
Aa diyor, gülüyor.
Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism.
Doğmak mı? Yeniden mi doğmak?
Will you be cleansed, brother?
Hiçbir şey anlamadım ama gidiş yolu bulacağım.
Just turn around and get back on that rocket. Might as well get it over with.
Abi sen söyle bari, geçit yolu yok mu?
Come and be cleansed.
Abi sen de konuşmuyorsun.
Hallelujah!
Mecbur kabul edeceğiz töreni. Hadi bakalım.
Hey, I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord.
E Hadi abi sen bana gidiş yolu buluyorsan bu beni boğuyor abi, ne oluyor?
In the bosom of Columbia. I don't know, brothers and sisters, but this one doesn't look clean to me.
Bizi boğuyordu. Bizi boğmaya devam ediyor. Adam psikopat çıktı galiba. Şu an sinematiklere geçti oyun.
Who's there? Who's there?
Kim var orada? Kim var orada? Bize kızı getirin ve borcu kapatın. Bizim borç mu var ki?
So?
Açalım be. Abi burası ne biçim bir yer? Savaşmışmış. Roket gelmesin. Ve beklenen son küt. Bu bir rüya mı şimdi, ben bir şey anlamadım. Neyse. En azından o uçan şehre geldik.
Because our
Bayağı güzel grafikler.
That idiot priest needs to learn the difference between baptizing a man and drowning him.
Nereye gideceğiz?
I need to find a landmark and figure out where the hell I am.
He who crossed the devil's hand with flame sword and wings of angels.
Evet şimdi görev geldi. Ben kafama göre takılıyorum. Şu kapıdan mı geçeceğim?
Just because the city flies don't mean it has its fair share of fools.
Ha, orasıymış yer.
All right.
So
Kapıyı açtım. Abi şehir uçuyor, uçuyor resmen. Bulutların üstündeyiz. Bulutların üstünde bir şehir. Kolombiya. Galiba burası. Abi biz düşeceğiz. Ha, tamam, yol açıldı.
Favorite city park only docks here between nine A M and eleven.
Nereden gideceğiz? Ayrıca oyunda e, güçler de var. Sağ tık yaparak e, güçler oluyor. Bunlar oyun oynuyorlar. Tamam, siz oyun oynayın. Biz de gidelim. Hadi bakalım bir polise vuruşalım.
Sorry, pal. You gotta wait like all the rest.
Galiba bunu bekleyeceğiz geçmesini. Atlayamıyoruz da şuralardan. Şunun üstüne atlasaydık. Yerden yerden geçebilir miyiz? İlla bizi gözlüyor. Neyse bekleyeceğiz. O dayı yine burada çıktı karşımıza. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Geliyor.
All clear.
Allah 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 Allah. İlk giden ben olacağım. Tamam. Yok. Diğerleri yavaş yavaş geliyor.
Columbia Raffle and Fair.
Neyse diğerleriyle bizim bir işimiz yok.
He's strong in his but a bit weak
Abi nereden gideceğiz? Ha, şuradan. Burada bir düşünceli dayı var. Varili arayalım. Boş.
eye on that kind of coffee. That
Yeah, that's where they said I'd find her.
Elimizdekinin aynısı.
Telegram, Mister DeWitt.
Huh.
Telegram for you, sir.
Telgraf bizim içinmiş. Sağ ol.
DeWitt, stop.
Hadi sen işine git.
Do not alert Comstock to your presence, stop.
Biz de buna bakalım.
Whatever you do, do not pick number seventy-seven.
Ne diyor? yetmiş yedi numarayı sakın seçme yani.
Tex.
İnşallah yetmiş yedi numara çıkmaz. Bu adamın e, tarih, tarihi diyorum ya.
My good day to you, sir.
Şanslı lanet.
Fingers now, would you believe me? If I told you a man could hoist a one-ton stallion straight into the air, would you believe me?
Buradan gideceğiz. Çekelim. Ben bir yoluma gideyim.
Riding the sky with a soldier was original.
Kolombiya satışmak üzere birçok farklı kullanışlı malzemeler satar.
Have you ever lost a penny to a vending machine?
Galiba bununla konuşacağız. Bilet satın al.
Pay
Tüm biletler satılmış diyor. Parasını ödedim, bir telefon falan işte.
It's time back control.
Bir şeyler diyor ama. Beni de geçir. Beni de geçir.
Your will.
Bu kim?
Give me one of those.
Ha, bundan alacağız. Sana şunlardan birkaç tane verelim. İşte bu da bir özel güç arkadaşlar. Bu e, sağ tık yapınca e, dost oluyor karşıdaki. Sizin tarafınıza geçiyor yani. Bir düşman dost oluyor. Makine falan. Kadın da bize bir öpücük attı. Tamam, kadın geri yüklendi. Şimdi bizim bir özelliğimiz var. Şimdi geçelim.
What the hell was that?
Yanlışlıkla böyle bir şey yaptım. Tamam. Şimdi bunu dosta çevireceğiz ve küs.
Well, if it isn't Assemblyman Buford, your spot at the raffle awaits.
Yani dost olunca bak nasıl geçiriyor.
Heads.
Or tails.
Come on, let me through. Heads.
Yazı olan erkek.
Tails.
Tails.
Abi şimdi bizi bununla karşılaştırıyorlar ya.
Told you.
Hmm.
Bir adam çıktı.
I never find that as satisfying as I imagine.
Chin up next time.
İyi, şuradan gideceğiz. Hadi bakalım.
My role model? A lady
Şu an otuzda sabit. Güzel makine.
Uh, the whole division got gonna flush the Vox out of the Skyline system.
Yüzümü koy, yüzümü koyuyorum. Yüzümü niye çizmiyor?
Uh, we gotta have the best.
Yüzümü çizme değil, hatta kan fışkırıyor yüzümden direkt. Uuu, korkunç bir el.
What?
Ama bizim elimizde de aynı yazı var. Abi bu adamın şansı da.
We'll see about that. I'm feeling lucky.
Şuradan gideceğiz.
And now, the nineteen
Abi önüme geçmeyin ya.
has officially begun!
Geçemiyoruz da. Kadınla konuş.
Sorry, no sale.
Silly.
Üzgünüm, satılık değil de çekiliş için asla para gerekmez.
There's never a charge for the raffle. You been sleeping under a rock?
seventy-seven.
seventy-seven. That's a lucky number.
Bu şanslı numara. Abi adam bize notta telgrafta yazıyordu ki
I'll be waiting for you.
The bowl!
sakın yetmiş yedi numarayı seçme.
Is that not the prettiest young white girl in all of Columbia?
Abi bu adamın şansı da yetti yani.
All right, then. The winner is number seventy-seven!
Well, what do you know?
Number seventy-seven, come and claim your prize!
Yani bizim ödül ne?
First throw!
Bunları öldürecek miyiz biz? Ne yapacağız?
It was me. It was all me. Please, please.
Abi şimdi bu ne?
Please, what are you doing?
Come on. Are you gonna throw it? Or are you taking your coffee
Dalga geçiyor bir de ya.
Let her go, please. I'm the one.
Ne biçim bir gülüşün var senin?
Oh, looks like we've got a shy one here.
Çifte fırlat yoksa sunucuya fırlat. Abi ben çifte fırlatmayacağım.
We've got to do something about that.
Direkt sunucuya.
For you, you son of a bitch.
Oh. Elimizden tuttular.
Now, where'd you get that brand, boy?
Yakaladılar bize.
Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass false shepherd? And we ain't letting no false shepherd into our flock.
Avcıyken av olduk.
Show 'em what we got planned, boys!
O makine güzel dediğim. Hadi abi. Bir hareket yap. Küt. Ver bakayım o makineyi bana.
Stop him! Stop him! The false shepherd's leading our lamb astray!
B'ye. Kaçma kaçma. Ne zaman düşman üzerine bir görürsen son vuruş yapmak için V tuşuna bas. İnfaz etmek için basın. Şu. O ne oluyor lan? Gidin gidin. Sen de öldün. Oğlum vurdu bana. Ölüme gelerek tarıyorum. Sen bana çok hasar verdin. Abi nereden? Şuradan mı? Bana ne satış makinesi? Bana ne? Yürü.
Bitch is in the park.
Tamam. Bu bizden oldu şu an. Hadi bakalım. Bir de savaşarak ilerle diyor. Hayatımın hatasını yaptım. Kaç. Patlattım güm. Tamam abi onun işi bitti. Ama biraz hasar, hasar da aldık. Yok.
I got you.
Abi öldük ya. Ben başta demiştim. Ee, şeyin başında. Acemice oynayabiliyorum biraz. Biraz da para kaybettik neyse.
What just happened?
Şimdi neredeyiz biz? Sen öl abi.
I lost the shot. I knew they were around here.
Abi hiçbir doğru düzgün silah kullanamıyorum. Sen öl abi. Mermisi iyiymiş bunda. Sen nereden geldin?
Lay down your arms. Don't stop shooting.
Sıkın abi. Abi yanlışlıkla bana fırlattım. Abi neredesiniz? Öl öl öl. Kısa atışlar yap diyor. Tamam sen öldün. Ne oluyor lan? Makine var.
Reloading? You're not going anywhere.
Şu an makine boşta sıkıyor. Ya bir daha asker yok. Ya sen mi vuruyorsun? Kim vuruyor? Abi şöyle yapacağım. Abi makinenin canı çok. Küt patlat tamam. Ama makinenin içinden bir şey çıkıyor mu ya da? Boş ver de. Nereye gideceğiz? Sen nereden geliyorsun abi? Siz bir ölün. Sen de öl.
He'll take care of the son of a bitch!
Adamlar bize küfür ediyor. Geçtiler benim canım az. Abi burası çok kötü.
Küt. Abi direkt öldük ya burada. Canım azdı çünkü. Neyse burada kaydetmiş. Arkadaşlar bu videoyu burada bitireceğim. Bu da ikinci sürpriz oyunumuzdu. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. E, video, e, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.